Evet sevgili izleyicilerimiz, köyü gezmeye devam ediyoruz. Hava çok sıcak. Yoruldum şu anda. Az önce teyzemizin bahsettiği dibek taşındayız. Sonbahara yaklaşıyoruz. Kavunların, karpuzların artık sonlarına geldik. Şimdi artık üzümler ve döngeller çıkacak. Burada işte karşılıklı teyzemizin dediği gibi keşkeyi dövüyorlarmış. Biri sağa biri sola bayanlar oturup ellerinde böyle tokmak türü odunlarla burayı dövüyorlarmış. Şimdi Çavuşköy'ünü gezmeye çıkıyoruz ama şu anda tam gezerken abi bize doğru geliyor. Bizim gezmemize gerek kalmadı. Bakalım abi bu köyde mi yaşıyormuş, nereden gelmiş?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminizi öğrenelim.
İsmail Özdemir. Ee, doğma büyüme buralıyım. Ee, fakat kırk yıldır İstanbul'dayım. Okumak için gittim. Emekli oldum. Orada çalıştım. Yazları da geliyoruz. Burada salçamızı, tarhanamızı, işte e, domates kurumuzu e, doğal olarak e, yapıyoruz ve İstanbul'a götürüyoruz. Kışın onları yiyoruz. Çünkü biz o lezzete alıştık. İstanbul'da e, yediğimiz şeyler e, gübreli, kimyasal olduğu için bize pek tat vermiyor, zevk vermiyor. Gerçekten burada artık güneşten midir nedir?
Organik yetişiyor.
Domatesin kuru, kurusu organik olduğu için, gerçi burada da organik pek kalmadı ama yine de var tabii. E, köyümüzde işte domates ekiliyor genelde, e, ayçiçeği. Eskiden pamuk ekilirdi, şimdi o kalktı. Kavun karpuzuyla çok meşhurdur köyümüz.
Abicim nereden geliyorsunuz böyle elleriniz siyah olmuş?
Ben e, zeytin, yeşil zeytin topladık. Onları kırıyoruz, tuzluyoruz. Biz ona kırma zeytin diyoruz. İşte onu da kışın yiyeceğiz inşallah.
Turşu türü zeytin oluyor hani.
E, yani e, siyah zeytin değil de daha yeşilken, siyahlaşmadan şöyle kırıyoruz ki biraz tuz atıyoruz içine, bir işte şişe, pet şişeye koyuyoruz. Daha çabuk tatlanıyor ve biz onu kışın bir ay sonra mesela yeriz.
Abinin de dediği gibi eskiden pamuk ekiliyormuş buralara, azalmış, hatta bitmiş gibi bir şey yani. Bir de ayçiçeği azalmış. Şimdi de geçim olarak sanırım birinci sırada kavun, karpuz ve zeytin geliyor.
E, buğday kesinlikle ekiliyor. Kavun, karpuz, zeytin e, ve şu anda e, bir de işte yerler, ihtiyarlar daha çok e, toprak işliyorlardı. Miras bölüne bölüne şimdi çocuklarına daha az yer kaldığı için e, bahçeciliğe yöneldiler mecburen. Çünkü bahçecilikte e, biraz işçilik daha zor, uğraşması daha zor ama e, geliri biraz daha fazla olduğu için e, millet daha az yerden seracılık var. Bir iki tane sera yapan var.
E, bir tane şurada var, bir tane yukarıda var. E, işte seracılık gibi şeyler. Yani tarım da burada değişiyor, mecburen değişiyor. Çünkü eski usul artık e, tek ekimle e, idare edemiyorlar. Topraklar azaldı.
Bir selam alalım Çavuşköy'ünden İstanbul'a.
Çavuşköy'ünden ben İstanbul'daki arkadaşlara, dostlara, izleyicilere buradan bol bol selamlar gönderiyorum. İmkanımız olsa buradan onlara kavun karpuz da gönderirdik. Çok tatlıdır.
Göndermeyelim, bu köye davet edelim onlara.
Ha edelim inşallah, gelsinler.
Buraya gelsinler çünkü burası kavun, karpuz, zeytin, yani bahçeciliğin tek adresi Çavuşköy.
Ay oğlan tadar mısın? Şeftali satar mısın? Şeftali şöyle dursun. Ay oğlan benimle kaçar mısın? Şeftali şöyle dursun. Ay oğlan benimle
Sevgili izleyicilerimiz, Çavuşköy'ün hanelerini dolaşmaya devam ediyoruz. Hep dışarıda dolaşırken mis gibi koku geldi. Hemen ben de daldım içeriye. Burada ablamız yemek yapıyormuş. Önce onu tanıyalım. İsminiz?
Memnune.
Memnune. Ben de memnun oldum sizinle tanıştığıma. <laughs> Az önce tanıştığımız teyzemizin ismi de Dürüye'ydi. Hep böyle değişik değişik isimler duydum bugün.
Yenge mi diyor.
Evet, Dürüye Hanım'la tanıştık. Şu anda ne yapıyorsunuz burada?
Patlıcan kızartıyoruz. <laughs> Konservelik dolaba yani.
E böyle konserveye mi, şişeye mi koyacaksınız hemen kızarmış halde?
Ay dondurucu şeye poşetin içine.
He, poşetle koyacaksınız.
Ha, poşetle koyacağım.
Sonra hazır hemen yemeklik.
Ha, kışın yiyeceğiz yemek.
Hmm. Peki sizin burada köyde başka neler olur? Yani nasıl diyeyim, kışa hazırlık olarak neler koyarsınız?
Her meyveden olur, her şeyden. Bak buyurun yemişlerimize. Bak yemişimiz var orada. Her şeyi yiyin.
Yemişi nasıl saklıyorsunuz?
Sak, yemişi saklamıyoruz. Yemişi yiyoruz. Yalnız yemişi saklamak için güve otundan basıyoruz şey ne diyorlar nöbet şekerinden kat kat kurutuyoruz yani onu. Kurusu.
Hmm, bakın hazırlanışı da o şekil oluyormuş.
Ha, o şekil oluyor. Başka türlü dayanmaz.
Peki başka böyle neler yaparsınız? Kurutma olabilir. Hazır.
Her şey biber, patlıcan, her şey kurulur. Bamyası, her şeye.
Yani kışa hazırlık burada hiç aç kalmayacağınız sevgili izleyiciler. Buraya misafir olarak da gelseniz her hane sizi gerçekten çok hoş karşılar.
Her çok
Sevgili izleyiciler, ninemiz habire böyle kıpır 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 çok hareketli maşallah.
çok çok ninemiz çok şeysin.
Nereden geliyor bu dinçlik böyle?
Ama beni pisken gördünüz temizlemeden buradan davunuk.
Ne güzel, doğal işte.
He?
Peki hiç hastalık geçirdin mi? Çok dinçsin. Burada ne yiyip içiyorsun da böyle ha- sağlıklı kaldın?
Aa, yavrum. Hastayım yavrum, bel fıtığım falan var ama kendim bu iyiyim şimdi, çok iyiyim. Her şey yapıyorum.
Burasının havası mı? Böyle yaptığın güzel yiyecekler mi yarıyor?
E, tabii bunlarda hiç gübre yok.
Hiçbir şey koymuyoruz bak biz. Gübre koymuyoruz. Katiyen.
Kızın var mı peki?
Bu kızım burada kal.
O kızınız, birazdan kızıyla da röportaj yapacağız.
Ha, tamam kızım var, oğlum Bandırma'dan.
Peki hiç ona da böyle öğrettiniz mi güzel şeyleri, yemek?
Oo, kızımı sen bir görsen neler yapar, ne baklavalar, ne erişteler, yufkalar, her şey.
Ama hep sizden öğrendi değil mi?
Hepsini tabii.
Evet, şu an teyzenin kızının yanındayız. Burada da önümüzde sanırım turşu mu desem ben çünkü pek bilmiyorum. Abla tarif edecek birazdan. Bu başka bir evdeydi sevgili izleyiciler. Oradaki teyze utandı, sıkıldı bizden, anlatmadı. Biz de hemen kaptık seni bu haneye getirdik. Nasıl yapıyorsunuz?
Loru alıyoruz, tuzluyoruz loru. Biberleri doğruyoruz. İkisini bir edip karıştırıp dolaplara koyuyoruz dolaba.
Herhangi biber olması mı gerekiyor yoksa özel biber mi?
Herhangi bir biber olabilir. Herhangi bir biber.
Hmm, mesela teyzemiz az önce ben biraz tarif aldım da dolmalıklı biber koyuyorum içine dedi. İçine onu da dolduruyorum dedi.
Dolmalık olursa loru doldurursun bibere. Koyarsın onu da.
Sonra bunlar bu şekilde mi saklanıyor?
Evet, bu şekilde. Dolaba koyuyoruz.
Atalım bakalım nasıl yapmış teyzemiz.
Çok güzel.
Evet, gerçekten de. Turşu niyetine mi çıkarıyorsunuz bunların, mesela nerede yeniyor bu?
Reçellen bu çok güzel yenir öğlenleri. Reçellen yeriz biz.
Hmm, yani öğlen derken bayanların çay arası olması lazım.
Evet, evet.
Bu böyle reçelle gittiğine göre sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Evet, selam yollamak istedikleriniz var mı buradan?
Abime, teyzeme, eşime hepsine selamlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz de Çavuşköy'ünü gezmeye devam ediyoruz.
Ay oğlan tadar mısın? Şeftali satar mısın?
Evet sevgili izleyiciler, burada ablalarımız var, oturmuşlar ama yani sanki bu evde de insan yaşamıyor. Ha, çiçekler kurumuş böyle. Bahçe kurumuş yani. Bu evin sahibi kim abla?
Ben.
Sizsiniz. Bu çiçeklere ne oldu böyle?
Evet.
Burada yaşamıyorsunuz mu?
E ben kaç günden beri Bandırma'daydım. Kızım susuz kalmışlardı ondan. <laughs> Artık sularım şimdi.
İsminizi öğrenelim.
Gülşen abi.
Abi diyeyim size, çok değişik bu köyün isimleri, soy isimleri ya böyle.
Evet, değişik değişik soy isimleri var. Var ya.
İsimler de farklı.
Evet. Evet, farklı.
Peki çocuklarınız var mı?
Üç tane. İki oğlum bir kızım var.
Burada mı yaşayacaksınız?
Yok, ben Bandırma'ya gideceğim.
Niye burayı bırakıp gideceksiniz oraya?
E çocuklarımın yanına gideceğim. Çocuklarım orada.
Ya hiç böyle eşiniz yok muydu bu bahçeye falan bak?
Eşim yok benim. Eşim vefat etti. on altı sene falan oluyor.
Allah.
Onun için orada çalışıyor çocuklarım. Oraya gideceğim, onların yanına. Bırakmıyorlar.
Evlenmeyi düşünmüyor musunuz?
Yok, hayır. Asla. İstemiyorum.
Peki burada komşuluklar nasıl?
Valla biz çok iyiyiz buralarda, bilmiyorum. Komşularımız iyi. İyi, güzel geçiniyoruz.
Komşuluklarınız yani böyle gelim gidim var mı? Ya da böyle gece sohbetler, eğlenceler oluyor mu?
Valla gece gündüz devamlı bir aradayız. Bak ben mesela Bandırma'daydım, yeni geldim. Hepsi geldiler konuşma. Ayrılamıyoruz biz birbirimizden. Çok severiz.
Peki oraya bizi davet ediyor musunuz?
Buyurun ben gideyim. İnşallah siz de gelir buyurursunuz.
Evet, biz de inşallah kısmet olursa oraya balık dimeye geliriz o taraflara.
Tamam, gelin buyurun. Bana da gelir buyurursunuz evime.
Bu çocuk kimin böyle maşallah muhtar gibi oturmuş oraya?
Bu muhtar, muhtar Veys'in oğlu bu.
<laughs> Baksana.
<laughs> Ama ne o?
Bünyamin.
Bünyamin'in oğlu.
Siz de muhtarın hanımı oluyorsunuz o zaman.
Evet.
Sizi tanıyalım.
İsmim Seçil.
Siz nereden geldiniz bu köye?
Buradan köy içinden. Hı hı.
Köy içinden. Bu da baksanıza, bunun ismi ne?
Ahmet Ali.
Ahmet Ali.
Evet.
Bu da değişik bir isim.
Evet.
Peki siz neler yapıyorsunuz bir muhtar hanımı olarak? Maşallah eşinizle röportaj yaptık. Çok konuşkan biri, çok sevecen biri.
Biz evdeyiz.
Ev hanımı.
<laughs> Ev hanımıyım ben.
Siz de böyle yani eşiniz gibi bayanların başı olur mu? Oluyorsunuz mu böyle toplaşıp?
Yok yok öyle bir şey yok.
Hiç böyle size dertlerini anlatmaya gelirler mi?
Hayır hayır öyle ş- yani yok öyle şeyler.
Maşallah çocuk da çok hareketli ya, babası gibi olacak herhalde. Ya da bizim gibi sunucu olacak sevgili izleyiciler. Hep mikrofonla oynuyor. Peki selam alalım sizden.
Yok. Göndereceğim. Herkes burada.
Herkes burada sevdiklerimiz diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Dışarı, uzakta yok yani öyle.
Sizin isminizi alalım.
Sevinç Çoban.
Siz de böyle biraz çekiniyorsunuz ama sizden de selam alalım. <laughs>
Beni seven herkese selam.
Beni seven herkese selam.
Evet, öncelikle eşine selam söylüyor. Ondan sonra herkese selam söylüyor. Sizden de selam alalım.
Vallahi benim Bandırma'da çocuklarıma selam. Kızım var dışarıda selam. Beni seven herkese selam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çavuşköy'ünü gezmeye devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.
Şeftali şöyle dursun ay oğlan, benimle kaçar mısın? Şeftali şöyle dursun ay oğlan, benimle kaçar mısın? Haydi yarim kaya başına kaya başına, al beni yanına yanı başına. Haydi yarim kaya başına kaya başına, al beni yanına yanı başına. Ay oğlan imana gel, dolaş da pınara gel. Hiç bahanen yok ise ay oğlan, elinden yaralan gel. Hiç bahanen yok ise ay oğlan, elinden yaralan gel. Haydi yarim kaya başına kaya başına, al beni yanına yanı başına. Haydi yarim kaya başına kaya başına, al beni yanına yanı başına.
Şu anda iki muhtarla yan yanayız. Biri eski, biri yeni. Önce e, eskiye soralım. Bir tanıyalım bakalım kendisini. Evet. Bir tanıt bakalım.
Karacabey Çavuşköyü eski muhtarlarından İbrahim Özdemir.
Hangi dönemlerde muhtarlık yaptın?
Ee, yetmiş yedi seksen yılları arasında köyümüze hizmet etmeye çalıştık elimizden geldiği kadar.
Evet. Neler oldu senin döneminde?
E tabi daha eskiden devlet yardımları çok azdı. Allah razı olsun, devletten aldığımız yardımlarla bu gördüğünüz köy konağını yetmiş sekiz yılında bizlere yapmak nasip oldu.
Evet.
Köy konağı, ihtiyar odası. Tabi bu asfaltlar masfaltlar yoktu o yıllarda. Asfaltları elimizden geldiği kadar yaptık. Köylere bağlantılar yoktu komşu köylerle. Bazı yollar stabilize yaptık, bazılarını asfalt yaptık.
Hı hı.
İşte elimizden geldiği kadar köyümüze hizmet, hizmet etmeye çalıştık.
Evet. Evet.
Daha evvel Avrupa'daydım ben de zaten.
Evet.
Döndükten sonra muhtarlık yaptık biraz.
Evet. Şu anda ne yapıyorsunuz muhtarım?
Şu anda emekliyim. Misafir gelsin de çay söyleyeyim diye köy konağında oturuyorum burada.
Evet.
<laughs>
Peki. Evet. Buradan muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Yolunuz düşerse Çavuşköy'e. Evet. Hangi taraftan gelirseniz gelin. Yolların hepsi Çavuşköy'e çıkıyor. İster Bandırma hattı, ister Çanakkale Karacabey hattı, ister Susurluk Mustafa Kemal Paşa hattı. Hepsi burada birleşiyor. Eski muhtarım da yeni muhtarım da çok e, misafirperverler. Kavunuyla, karpuzuyla, efendim çayıyla misafirhanemiz var mı?
Teşekkür ederim.
Tabii ki var. Var.
Burada.
Misafirhanemiz var.
Evet.
Uzun yoldan gelen e, köyümüzde kalma gereksinimi hisseden e, misafirlerimize kalmak için yerimiz var.
Evet.
Onları e, ne kadar arzu ediyorsalar misafir edebilecek kapasitede onların e, yatmasını, konaklamasını sağlayacak yerimiz var tabii ki.
Sağ olun. Şimdi muhtarımıza bir yine e, gündemde olan bir soruyu soruyoruz. Evet, bazı köylerde biz e, kamera sistemi görüyoruz. Burada bu iş olacak mı, var mı planda?
Şimdi bizde kamera sistemimiz var, MOBESE sistemi var.
Evet.
E, takibi de muhtarlık heyet odasındaki sistemden takip ediliyor. yirmi dört saat sürekli olaraktan sokaklarımız izlenmekte. Geliş geçişte.
Duralım orada. Şimdi duralım. Hemen e, kamerayla onu azıcık takip edelim.
Tabii ki. Evet.
Evet, anlatır mısınız?
E, şu anda kamera sistemimiz üç noktadan köyümüzün e, mevcut giriş istikametlerini göstermektedir. Şu başta gördüğünüz istikamet Bandırma Karacabey karayolundan girdiğimizde köy meydanına girişi gösterir. Bu istikamet Ee, yine çıkış noktalarımız ve giriş noktalarımızdan e, Danışment Tophisar Kemalpaşa hattına bağlanan istikameti göstermektedir. Burası da e, İzmir yoluna bağlantımız e, Yeşilçomlu köyü hattını göstermektedir. Akşam olduğu zaman biz bunların gerekli zamanlarda kontrollerini yapıyoruz. E, gerek e, yabancı geçişlerini veyahut da ne bileyim işte bu hırsızlık olaylarında, hayvan hırsızlıklarında falan e, bize istifadesi oluyor. Son yirmi beş gün sürekli kayıtta kalıyor. E, yirmi altıncı günü silmek kaydıyla sistemimiz çalışıyor. Bizim için, e, çevre için çok önemli. Olan çok küçük hadiseler olsa bile gelip buradan güvenlik güçleri kamera kayıtlarımızı alıyor ve biz de elimizden gelen yardımı bu şekilde yapıyoruz.
Gece görüşü var mı?
Gece görüşlüdür kameralarımız ve e, üzerlerinde aydınlatma sistemleri çekim alanları uzaklığına kadar aydınlatabilme özelliğine sahiptir. Gece veya gündüz olması hiçbir şey değiştirmez.
Peki başka muhtarlara, köylere için bunu tavsiye ediyor musunuz?
Tabii ki bunlar e, başta bu köylerin e, jandarma e, gücü kontrolünde olduğundan dolayı bunlar jandarma güçleri tarafından telkin ediliyor. Hatta ve hatta e, genelgelerle bunlar bizlere zaman zaman aktarılıyor. Bunların caydırıcı özellikleri olduğu, kendilerine güvenlik konusunda çok yardımcı olduğu öneriliyor. Tabii olan köyler de var, olmayan köyler de var.
Şimdi e, biz bir muhtarımızdan duyduk. Dediler ki artık bundan sonra esnaflar dahil olmak üzere kameralı sistemi olmayanlara ruhsat vermeyecekmişler. Böyle bir bildiri geldi mi size de?
Şu ana kadar öyle bir bildiri duymadık ama e, özel e, kuruluşlarda e, şu an için güvenlik önemine çok önem veriyorlar. Güvenlik sistemine çok önem veriyorlar. Güvenlik güçleri kontrollerde, periyodik kontrollerde e, kamera sistemi, alarm sistemi gibi şeyleri sorguluyorlar. Ve bunlar e, tabii ki e, bugün olmasa bile yarın muhakkak karşımıza çıkacak önemli bir sorun, istenilecek şey.
Size teşekkür ediyoruz. Evet, eski muhtarımıza yöneliyoruz. Nasıl sizin zamanınızda bu şekilde değildi ama bir köye bir hırsız falan girdiği zaman ne yapıyordunuz? Ama işte Ahmet Aga, Mehmet Aga ya bir inek çalınmış. Acaba gördün mü, görmedin mi? Nasıl yapıyordunuz?
İnanın e, yetmiş dokuz seksenli yıllarda köy bekçisiyle birlikte ben sabahlara kadar hırsızlık çok olurdu. Koyun, kuzu, sığır çalarlardı. Sabaha kadar gezdiğim günler çok olmuştur kış kıyamet yani. Allah'a şükür bu günlerde olmuyor ama o günlerde daha çok çok fazlaydı bu hırsızlık olayları.
E tabi biz şimdiki genç kardeşlerimize daha çok özeniyoruz. Biz bunlardan mahrumduk, bilgisayarlardan filan. Biraz Avrupa'da gördüğümüz halde burada yapamadık. Üzüldük tabi o zaman. Şimdiki kardeşlerimiz daha şanssızlar. İnşallah daha çok yeni evladımız. Biz çok şeyler bekliyoruz kendisinden.
Yani teknikten yanayız diyorsun her zaman, değil mi?
Gayet tabi, gayet tabi. Bizim köyümüz merkez bir köy olur. Misafirimiz hiç bitmez.
Evet.
Gelen bütün, şimdi kavun karpuz zamanı dedik. Şurada bir ay sonra zeytin başlayacak. Aynı komşu köyler her gün Marmara Birlik vasıtasıyla buradan alım yapar Marmara Birlik. Bütün komşu köyler zeytinlerini buraya getirir. Buradan her gün yirmi ton, on beş ton, otuz ton zeytin Edincik Kooperatifine Marmara Birliği'ne gider. Yani çok merkez bir köy olduğu için bizde kalabalık bitmez Allah'a şükür.
Evet. Evet, e, muhtarımıza tekrar geri dönüyoruz. Peki bakın yani, yani tekrar bir pazar sahası çıktı. Kavun karpuzdan sonra şimdi bir zeytin.
Tabii ki zeytin bizde büyük potansiyel. Son on yılda dikilen yeni fidanlarla birlikte Marmara Birliği'nin alım merkezinin buraya kurulmuş olması köyümüz için avantaj. İbrahim Bey'in, İbrahim amcanın dediği gibi e, bizim pazarımız sadece kavun karpuzla sınırlı değil.
Ya,
Marmara Birlik geliyor. Bizde büyük oranda nohut üretimi var. Nohut üretimi bizde çok. E, bunun da alımı burada yapılıyor.
evet, burası bir nevi yani bir ilçenin bir görevini yapıyor. Yani ilçede bir halin görevini yapıyor.
Yani e, biz bir nevi e, burada e, büyük oranda sıfatlandırmak isterim. Küçük olursa biraz haksızlık gibi olur. Büyük oranda bir hal niteliği taşıyoruz. Kuru gıdadan, meyve sebzeden, zeytinden bizim burada sürekli alım sistemi yapılır. Merkez köy olması dediği gibi İbrahim amcanın, biz bir merkez köyüz.
Şunu diyebilir miyiz muhtarım? Yani toptan mal alanlar önce Çavuşköy'üne bir danışsınlar deriz.
Evet, muhakkak ki böyle söylenilmesi çok yerinde bir şey. Muhakkak ki buraya gelinmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bölgenin en azından fiyat oluşumu bizim buraya endekslidir. E, köyümüz spor müsabakası konusunda çok eskilere dayanır. E, takımımızın elinde mevcut kupaları var. Biraz sonra da e, gençlerimizin, kulübümüzün odasını ziyarete gideceğiz. Gençlerimiz bizi şu an orada bekliyorlar. E, onları da görüntülerini alacağız.
O zaman orada konuşalım.
Evet, orada devam edelim.
Peki eski muhtarımıza dönüyorum. Siz bir şey diyordunuz.
Ee, pazarlama hususunda köyümüz sadece zeytin veya kavun karpuz değil. Şimdi şurada on seneden beri her gün köyümüzden İstanbul'a yirmi ton civarında her gün günlük olarak pırasada İstanbul'a gider. Şimdi bu gemilerin Bandırma'ya yanaşması İstanbul'la aramızı çok yakınlaştırdı. O nedenle Bandırma esnafı gelip buradan da mal alıyor ama bu pırasa işini kendi köyümüzden bir kardeşimiz her gün veya gün aşırı yirmi ton civarında pırasa İstanbul'a pazarlamaya gider.
Evet sevgili izleyicilerimiz, iki muhtarımız maşallah ikisi de çalışkan ama biz bunlara diyoruz ki şöyle bir soru soralım. Bakın bu sorunun cevabını ne yapacaklar? Böyle bir düşünceleri var mı? Köylerimizde genelde festivaller oluyor, etkinlikler oluyor, efendim e, e, cemiyetler oluyor. Evet bunca, evet muhtarım bunca yetişen sebzeden, meyveden sonra bunları böyle son zamanlarda bir etkinlikle tanıtsanız nasıl olur?
Şimdi e, daha önceleri bunlar düşünüldü ama e, bir araya gelip de e, farklı sorunlardan dolayı yapmak biraz uzadı. Ama artık biz birçok yükün altından kalktık ve işi buraya kadar getirdik.
Ve bundan sonra da
Bundan sonra e, demeyeyim, bundan sonrası çok yakın bir zamanda, hatta gelecek sezon için bunun planını yapıyoruz. Kavun karpuzun tanıtımını daha da yüksek perdeden yapabilmek için bir festival düşünüyoruz.
evet, sizin görüşlerini alalım İbrahim abi.
Ben genç muhtarımızdan daha çok çok bir şeyler yapacağından ümitliyim.
Evet, şimdi e, bu takımla ilgili bize bilgi versin arkadaşımız.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, bir tanıt bakalım takımımızı.
Takımımız iki bin altı yılında kuruldu.
Evet.
Renklerimiz bordo beyaz. Muhtarımızın da desteğiyle e, buralarda oynanan turnuvalara katılmaya uğraşıyoruz. Bazen başarılı oluyoruz, bazen başarısız oluyoruz ama Çavuşköy Spor Kulübü, resmi dernek bu şekilde yani başarılı olmaya uğraşıyoruz.
İsmi neydi? Heh.
Bazen en son iki bin altı yılında şey e, Tophisar'dan aldık.
En, en son aldığınız kupa? Evet, Tophisar'dan alınan kupa bu.
Centilmenlik kupasıdır.
Evet.
Centilmenlik kupası aldık. Geçen sene final oynadık, yarı final oynadık. Ondan önceki sene yarı final oynadık. Her sene biraz daha üstüne katıp başarı sağlamaya çalışıyoruz kulüp adına.
Evet, on birli diyorsun, gayet hızlı, hareketlidir.
Evet, evet, evet.
Varsa bizi diyorsun, yenecek çıksın karşımıza
Evet.
Evet.
diyorsunuz.
Şimdi e, bu sene de bir e, müsabakamız, bir katılımımız olacak.
Evet.
Karacabey'de Süt Üreticiler Birliği'nin e, gözetiminde yapılan, e, onların e, şeyinde yapılan bir turnuvamız olacak.
Hı hı.
Yakın zamanda takımımızı oraya da göndereceğiz nasipse. Orada da e, başarılarının inşallah e, görmek nasip olur diyorum.
Evet sevgili izleyicilerim, programımızın sonuna geliyoruz. Bakalım şimdi muhtarımız, e, tabii mülki idarecilerimiz var. Onlara da buradan e, Çavuşköy'den bir selam sabah söylesin diyoruz.
Tabii ki. Şimdi ben başta e, Sayın Valim, Kaymakamım ve e, Jandarma Genel Komutanımız olmak üzere, İl Jandarma Komutanımız olmak üzere kendilerine yaptıkları ve bundan sonra yapacakları tüm e, destek ve gözlemleri için e, çok ayrıca ayrıca teşekkür ederim hepsine.
Kavun yemeğe gelsinler diyorsun.
Tabii ki e, biz e, Programın programın tabii ki programın içerisinde detaylarıyla anlattık.
Sade gezmeye gelmesinler değil mi? Hizmet için.
E, yetişen ürünlerimiz e, kavun, karpuz, işte ne diyeyim zeytin, e, bunun haricinde daha birçok şeyler yetişiyor. Kendilerini buraya misafir etme arzusu içerisindeyiz.
Evet.
E, davet ediyoruz. Güzel olan.
Seneye festivalimiz var diyor Sayın Kaymakamım, Sayın Valim.
Evet, evet seneye bunun e, inşallah altyapısını şu andan başladık hazırlamaya ve bunun e, heyecanı içerisindeyiz.
Evet.
Buna bir festival düzenlemeyi çok arzu ediyoruz.
Zaten e, valimiz e, özellikle yani köylerden göç olayını istemiyor. Köylerde genelde kalınmasını, organik yaşanmasını istiyor.
Şimdi evet, e, yani tabii ki e, az önce buraya gelmeden önce yaşlı bir köyün emeklilerinden biriyle konuştum. Hatta size söylemek istiyordu ama buradan ben kendi ağzımla anlatayım. Dedi ki çok ilginç bir şey. Atatürk dedi, Atatürk dedi, köy enstitülerini kurarken şöyle bir şey demiş.
Hı hı.
Bunlara değer verin. Veyahut da tarım işletmeleri, haraları kurarken burada değer verin bunlara.
Evet.
Bunlara daha da ileriye dönük hizmet etmeyi sağlayın.
Evet.
Çünkü herkes yapmış olduğu görevi bilinçli yaparsa çok daha iyi olur demiş. Biz de yani tabii ki bizde bu enstitüler artık kaldırıldı ama e, bunun yerine işte bu şekilde etkinliklerle, bu şekilde programlarla e, bunları tamamlamaya ve takviye etmeye çalışacağız.
Tabii köylü milletin efendisidir. Lafı çıkmış. Evet. Muhtarımıza buradan e, verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Biz şimdi tekrar sizi e, köyün görselleriyle baş başa bırakıyoruz ve ondan sonra programımızın sonuna geliyoruz. Hep beraber programımızı kapatacağız ve bir başka köye yolculuk için yola çıkacağız.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün her yönüyle Çavuşköy'ünü tanıdık. Hakikaten de kavun karpuz diyarıydı burası. Buradan da başka diyarlara geçmek üzere şimdilik ayrılıyoruz. Herkese Allah'a ısmarladık diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.